Salim Güran'la ilgili nitelemeyi söyleyeyim. Salim'i gömmüş. Gömmüş ama demiş ki Salim onu yaptı, bunu yaptı, saat 3'te biliyor olmasına rağmen işte şöyle yaptı. İşte karısı da dedi ki o saatte yemek yiyecekti dedi. Oysa ki o saatte Narin'in kaybolduğunu biliyordu. İşte jandarma komutanını aradı ve işte kayıtları sildi. Birsen Güran da öyle dedi, bilmem ne de böyle dedi. Bizim 9 ayda konuştuklarımızı biraz da kafa karışıklığı içinde yazmış, yazmış, yazmış. Batsın bu dünya modu. Arabadaki DNA, Narin'in arabada öldürülüp öldürülmediğinin netleşmesi demiş. DNA'ya bağlamış. Narin'in yukarıda öldürülmüştü. İki paragraf önde.
Evet.
İki paragraf önde Narin.
Ama her şeye göre değerlendirmiş. Yani Yüksel'e göre yukarıda, Enes'e göre yukarıda, Salim'e göre arabada, şeye göre
İyi de Salim o sırada arabada değil. Salim'in bazı da yukarıda. Diyor ki baz verisi ikinci veridir diyor. İkinci veridir diyor. Baz verisinin diyor bir şekilde diğer verilerle desteklenmesi gerekir diyor. Destekliyoruz. Kamerada yukarıda bir kalabalık var. Nokta nokta oda oda anlatıyor. Baz verisiyle HTS kayıtları birbiriyle örtüşüyor. Anlatabiliyor muyum? Mesela yine diğer savunma şeylerinin, dilekçelerinin buraya tek tek geçirildiğini görüyoruz. Mesela diyor ki Muhtar Salim senin A nokta nokta sinkaf senin yüzünden başımız belaya girdi şeklinde Salim'e yönelik suçlayıcı beyanlara ilişkin tutanak içeriği. Ramazan Atasoy'dan söz ediyor.
Evet.
Kimse tarafından bilinmez iken Narin'in 15.30'da kaybolduğunu samimi telefon görüşmelerinde belirtmesi. 26. sayfadayım Mustafa Bey. Vesaire deliller kapsamında istinaf aşamasında telefonuna ilişkin ibraz edilen imaj raporu ve HTS raporu içeriği teyit ettiği üzere 47 KF 388 plakalı aracında telefonu şarjda takılı olduğu halde iken Salim'in. İyi de mahkeme kararının neresinde Salim'in telefonunun arabada şarja takılı olduğu yazıyor. Yazıyor muydu Ömer abi? Yani şunu söylüyorum bak.
Telefonu kapatmıştı, evet.
26. sayfa. Aracında şarja takılı olduğuna dair beyan mahkeme karar verdikten sonra istinaf aşamasında space odalarında konuşulan konu ve savunma dilekçesinde geçen konu. Mahkeme kararında arabada şarj cihazına telefonunun takılı olduğu beyanı yoktu. Oysa ki muhalefet şerhinde aynen böyle yazıyor.
Yok.
47 KF 388 plakalı aracında telefonu şarjda takılı olduğu halde iken Salim'in saat 14, 15.14'te 15.20 arasında telefon kullanımının olmadığı da gözetilerek. Hani internet bankacılığından ödeme yapmıştı abi.
Değil mi? O aralar böyle bir şey yapmıştı. Saat 15-14 sıralarında evinin kapısı civarına gelmesi gereken yeğeni Narin'i evine gitmesine engel olmak olarak aracını almak suretiyle Arif'in evi çevresinde sabit bir noktada araç içerisinde Narin'i yaklaşık 5-10 dakika kadar hukuka aykırı bir suretle hürriyetinden yoksun bırakıp bırakmadı. Şunu yapmaya çalışıyorlar. Olay yerini oradan çıkartıp başka bir yere getirmeye çalışıyorlar. Olayı Salim'e yıkmaya çalışıyorlar. Burada yapmaya çalıştıkları. Ancak tekraren söylüyorum. Bunların tamamı sanık vekillerinin savunma dilekçelerinde geçen hususlar. Bunlar mahkemede geçen hususlar değil. Zaten istinafa götürmelerinin sebebi bunlara bakılmamış olmasıydı. Ondan sonra yazmış. Hatırlıyor musunuz ikinci davada yok işte sanıklara şu hakları hatırlatılmadı, burada bu yapılmadı falan filan gibi beyanları vardı. Ceza Muhakemesi Kanunu'ndan başlamış. İşte sanıkların haklarının hatırlatılması gerekir. Birinci madde, sanığın ve müdafiinin hazır bulunup bulunmadığı zapta geçirilmelidir. İkinci madde, oysa ki burada Sekbis'te kamera kaydı alınmıştı. Bunların söylendiğini biliyorduk. Bunlar doğrudan sanık vekillerinin ikinci mahkemeyle ilgili beyanlarıydı. Hakim Bey space odalarını dinlemiş ama az bir şey yanlış dinlemiş. Karıştırmış iki davayı birbirine. 3.
Sen orayı dinledin Ömer abi.
Diyarbakır Barosu'nun tüzel kişiliğini bakın.
Dinleyince bu hale geldi. <chuckles>
Yani tüzel kişiliği olmasına rağmen işte katılmasına karar verilmesinin hukuksuz olması, yargılama giderlerinin miktarı, bu şekli bir şey. Bu çok önemli değil, para pul hikayeleri. Hükmün açıklandığı duruşmadaki kısa kararda adli emanete kayıtlı eşya hakkında bu bir karar verilmemesi, bu problem değil, düzeltilerek onamada düzeltilebilir bir husus.
Evet.
Narin'in cansız bedeni üzerinde Diyarbakır Adli Tıp Kurumu'nca elde edilen biyolojik bulgulara ilişkin Van Kriminal tarafından işte verilen raporların tamamının Van'ın, Diyarbakır'ın toplanıp İstanbul Adli Tıp Kurumu'ndan bir rapor oluşturulması. Var. İstanbul Adli Tıp Kurumu 2. İhtisas Dairesi bu zaten yaptı. Yani yapılmamış diyebilmek için bunu bir yerden kopyala yapıştır almış olmanız gerek. Zaten var. Narin Güran'a ait olduğu bildirilen vajen bir sürüntü örneğinde sperm hücresi görülmedi, PSA tespit edilmiştir şeklindeki değerlendirmenin işte bir cinsel istismar bulgusu olup olmadığının netleştirilmesi konusunda yeniden fenni literatüre de uygun olarak şunlara bakılmalıymış. 8 yaşındaki kız çocuğunda PSA görülüp görülmeyeceği araştırıldı.
Öncelikle sürüntü leke şeklinde tespit yapılan örneklerin alındığı belirtilen yerlerin tamamına yayılmış olup da yoğunlukla görüldüğü bir yerden mi alındığı? Hayır, noktasal sıçramalar olduğu zaten söylendi. Zaten bunlar dosyada var. Sürüntü örneklerinin alındığı yerlerin tamamında yaygın olarak mevcut olmayıp sadece belirli bir noktada tespit olunan bulaş şeklinde görülen bir noktadan mı alındı? Narin'in cansız bedeninin 18 gün, 19 gün boyunca sıcak yaz günü suda kalmasının etkisiyle başlayan çürüme nedeniyle raporda tespit edilen yerlerde çürümeye bağlı PSA bulaşı olup olmayacağı. Yani eskiden bir zihni sinir vardı. Bilirsiniz değil mi? Yani geriye doğru Google'a yazarsanız bulursunuz. Böyle olmadık uçuk uçuk şeyler çıkarır ya. Çürümüş bir bedende PSA'nın kendi kendine beden tarafından üretilip üretilemeyeceğini soruyor. Sorduğu soru bu. Savunma müdafilerince ileri sürüldüğü üzere. Bakın hakim kanaat belirtecek. Kanaat belirtirken diyor ki kendi kanaatini ileri sürmüyor. Savunma müdafilerince ileri sürüldüğü üzere Narin'in cansız bedenini bulunduğu dereye akan insan dışkısından bulaşıp bulaşmayacağı hususlarında tereddüte mahal bırakmayacak şekilde açıklıkla oluşa uygun falan filan filan demiş. Diyor ki PSA'dan DNA öğret. PSA'dan DNA öğret. Biz diyor failleri mailleri bulamadık. Evet iştirak halinde fail bulmaya da gerek yoktu ama diyor. Yani kafamızdaki soru işaretlerine de cevap vermedi bu karar diyor. Ne yapacağız? Şimdi sana fail mi uyduracağız Hakim Bey? Van Kriminal, Jandarma Kriminal Laboratuvarı'ndaki DNA profilinin elde edildiği araç üzerinde inceleme yapılırken sol ön koltuk oturma kılıfından alınan swab numune mahiyetinin tükürük mü, idrar mı, kusmuk mu, kan mı, gözyaşı mı ya da onun dışındaki başka bir sıvı mı olup olmadığını belirlenmesi diyor. Yahu ne yapacaksın sıvının ne olduğu? Ölüm sıvısı mı, diri sıvısı mı olduğu çok belli olmaz, belirgin değildir. Bunu bilirsen ne olacak? Sonra diyor ki bunların hiçbirinin önemi yok tabii de diyor. Yani çok önemli de değil ama diyor. Hani bulursak diyor. Hani ceza verilirken uygulayabileceğimiz yöntemi kasıt mıdır, ihmali davranış mıdırı belirleyebiliriz diyor. Bu ne demek? TCK 82. maddeden ceza almışlardı ağırlaştırılmış müebbet. Kasti davranıştan almışlardı. İhmali davranışa girerse ağırlaştırılmış müebbet hapis cezalarının olduğu verilmesi gereken suçlar da 83. maddeye göre maksimum 25 yıl hapis cezasıdır. Yatarı yaklaşık 7 yıl 8 yıldır. Anlatabiliyor muyum? Bir şekilde tahliye etmeye yönelik bir şey getiriyor. Ondan sonra dönüyor.
Nevzat'a. Yani aslında diyor bu öldürmüş olabilir diyor. Bununla ilgili de diyor. İşte tepedeyken öyle mi oldu? Tepedeki evinin oradan daha rahat görebilir miydi? Bilmem ne. Evin şeklini görmemiş ve bununla ilgili bir mail krokisi olmamasına rağmen hatırlıyor musunuz? Şeyin avukatları, Güran ailesinin avukatları bir takım resimler, şekiller, mekiller falan çizmişlerdi. Yansıyan, parlayan bir şeyler vardı. İşte tenekeler, menekeler vardı. O resimlere bakarak o maili bulmaya çalışıyor. O maile göre diyor oradan bakarsan o görünmez ama diyor. Kız diyor çıkarken diyor eğer Nevzat onu aldıysa da diyor oradakiler aşağıdakiler onu görmez diyor. Yukarıdaki de görmez diyor. Sonra dönüyor diyor ki diyor o saatler içerisinde de Arif Güran'ın evinin içindeymiş diyor. Hangisi kardeş? Hangisi? Yani bir karşı oy yazısı yazmışsın da yani 4-5 kişi sana fikir gönderdi de ondan birazını keseyim yapıştırayım. Bundan birazını keseyim yapıştırayım. Az ondan biraz bundan aşure yapayım. Daha Muharrem ayı da gelmedi ki. Yani İsa'yı ve Musa'yı yaranmaya çalışmışlar. Sonucu en sonunda anlatmış.
Ya şey demiş sanki biraz hani, zaten
Diyor ki HCK 281'e göre suç delillerinin gizlenmesi olarak nitelemeyelim. 82'ye birden verelim cezayı diyor. Ağırlaştırılmış müebbet. Ama diyor diğerlerini de diyor hani çocuğu gözetleme yükümlülüğüne uygun davranmadıkları için ihmali davranış diyelim diyor. Onları kenardan anne oğlu salalım diyor. Salim'e ne olursa olsun diyor. Yani bunun herkesin anlayabileceği dildeki açıklaması bu. Fakat
Biraz galiba şey değil mi? Sosyal medyada hani anne işte çocuklar kaldı falan.
aynen.
Şerhini düşeyim de anne.
En başından söylediği üzere sanık vekillerinin de dilekçelerinde belirttiği üzere diye başlayan bir karşı oy yazısını gördüğüm zaman sanık vekilleriyle görüşülüp görüşülmediğini, neden diğer sanık vekillerinin beyanlarına itibar edilmediğini, neden diğerinin yaptığı gibi ana diğer iki yani ana onama kararında olduğu gibi Tuncay Beşikçi'nin raporundan karşı oy yazısında hiç söz edilmediği, diğer ikisini eleştirip itibarsızlaştırmaya çalışırken neden Tuncay Beşikçi'nin kararından hiç söz etmediği, raporundan hiç söz etmediği dikkat çekicidir.
Yes.
Tuncay Beşikçi'nin raporu ile ilgili hiçbir şey yok. Hani biz bunları ihmali davranıştan salıversek olur mu modunda? Hayır, olmaz hakim bey, çok üzgünüz.
Evet.
Çünkü bu okuduğunuz zaman dosya içindeki hiçbir şeyle örtüşmüyor. Oysa ki biz o 9 aydır 10 aydır bu olayın üzerinde olduğumuz için istinafın ana onama kararını, yani iki üyenin yazarak altına muhalefet şerhi koymadan onayladıkları rapora baktığımızda Dosyadaki bütün oluşla, bütün gelişimle, bas kayıtlarıyla, efendim oradaki iki tane bilir, hatta üç bilirkişi raporuyla, Tuncay Beşikçi de dahil olmak üzere, üç bilirkişi raporuyla, kamera kayıtlarıyla, efendim Daran 2 kamera kaydının iyileştirilmiş haliyle, hatta topografik olarak Dirk Labutte'nin gösterdiği rapordaki haliyle topografik olarak aşağıdan görülüp görülemeyeceği konusundaki nitelendirmelerle çok net olarak bunu söyleyebiliyoruz. Mesela iki üye hakim diyor ki aşağıdan baktığınızda Narin'in yukarı çıktığını göremez. Ancak diyor yukarı çıktığına dair orada bir kalabalık var. Oraya giderken oradan yok oldu bu çocuk diyor. Aynı zamanda ilk birkaç gün içerisinde aileden de Ömer Güran'dı zannediyorum. Aynen şunu söylemişti. Narin Kur'an kursundan gelmiş, eşarbını çantasını evin kapısına bırakmış. Peki o çanta oradan uçarak bu çuvala girdi. Bunu siz söylediniz, biz demedik.
Evet, yazma etek yani kızın üstünde de
Biz yapmadık bunları. Yani Sayın Başkanımdan çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Ya davayı incelememiş ya birileri gelip ona bunu anlatmış.
Hı.
Anlattığından ya da okuduğu istinaf dilekçelerinden etkilenerek he ya olabilir bir kere daha bakılsın mantığıyla İsa'yı ve Musa'yı aynı anda yaranmaya çalışmış ama Muhammed'i unutmuş. Üzgünüm, ben olsam böyle bir karşı oy yazısı yazmaz. Hele ki istinafın ana kararını diğer iki üyenin değerlendirmelerini okumadan yazılmış olan böyle bir karşı oy yazısı ben de başka şeyler uyandırır da ben hakim beyin biraz yorgunluk eseri çok fazla inceleyemediğini ya da hadi onun da kalbi kırılmasın, yöresel dinamikleri de göz ardı etmeyelim. Hani bu fakire de bir ekmek, bir umut lazım, onu verelim dercesine yazmış olduğu bu kararın istinafta sonucu, Yargıtay'da sonucu etkilemeyeceğini düşünüyorum. Esas olan iki üyenin oy çokluğuyla kabul ettiği onama kararıdır arkadaşlar. Olayı böyle değerlendirelim. Yargıtay'da da bozulmaz. Aynı ile Yargıtay'dan geçer. Ancak bu karşı oy yazısında Nevzat'la ilgili kısım çok dikkat çekici. Aynen bizim en başından beri söylediğimiz gibi ölü müydü, diri miydi, nereden aldı? İşte aynı yükümlülük onda da vardır. Komşunuzun çocuğunu birisi öldürürken görürseniz, komşunuz bile olsa bu, müdahale eder misiniz? Edersiniz. Komşuluk hukuku diye de bir şey vardır. Yani Nevzat da aynı yükümlülüktedir. Üstelik bunu gömmek için aldığında ölümü dirimi böyle bir şüphem varsa onun ölümü dirimi olduğunu görmek için ya da kendini o bir tehdit varsa o tehditten kurtarmak için en yakın kolluk güçlerine ya da hastaneye ulaşman gerekir. Altında araba var netice itibariyle. Aralarındaki konuşmaları, birbirleriyle telefonlaşmaları, baza göre Nevzat'ın da Arif'in evine gitmiş olmasını, oradan çocuğu alıp çıktığı yolunda beyanlarını da dikkate alarak onun da iştiraken fail olduğunu düşünmek gerekir demiş. Aynen bu kısmına katılıyorum.
Aynen buraya katılıyorum. Ama onun dışındaki nitelemelerin hepsi İsa'ya, Musa'ya yaranıp Muhammed'i unutmaktır. Yani itibar etmeyiniz arkadaşlar.